Selamlar dostlar, Kemal Kılıçdaroğlu adaylığı kazanır mı? Aslında biz bugün bunu konuşacaktık. Fakat canım ülkemde olaylar durulmuyor ki biz seçim meçim konuşalım. Artık iki tarafta kartlarını açık bir şekilde oynamakta. Muhalefetin adayı Kemal Kılıçdaroğlu olurken iktidarın adayı ise Recep Tayyip Erdoğan olacak. Olacak dememin sebebi Yüksek Seçim Kurulu'nun daha onay vermemiş olması. Eğer onay verirse bir vatandaş olarak söylüyorum, yargılanırsınız. Fakat resmi gazetede yayınlanan karara göre Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 116. maddesi uyarınca Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Seçim ve Cumhurbaşkanlığı seçimi yenilenmesine karar verilmiştir ve altında da ülkemizi yöneten canım Cumhurbaşkanımın imzasıyla beraber. Ya zaten Erdoğan'ın aday olacağını büyük gazeteciler en başından beri söylüyor. Sen ne anlatıyorsun güzel kardeşim diyebilirsin. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Cumhurbaşkanının böyle bir yetkisi yok. Bana inanmıyorsan kendi ağzından dinle.
Yeni düzenleme ile beraber Cumhurbaşkanı böyle bir fesih yetkisine sahip olmadığı gibi ülke bir erken seçime gitme durumundaysa erken seçime gitme kararını parlamento alır. Cumhurbaşkanının erken seçime götürme yetkisi dahi yok.
Parlamentoda böyle bir oylama olmadığına göre ve zaten olsa bile çoğunluk iktidarda olmadığına göre ve muhalefet tarafı da seçim zamanında yapılacak dediğine göre de anayasa ayaklar altına alınmış demek. Hani diyorduk ya ülkede yolsuzluk var, hak, hukuk, adalet, anayasa, cart curt hiçbirinin geçerliliği yok. İşte bunların hepsinin kanıtı bu karar oldu. Evet dostlar, videonun sonuna geldik fakat şunların tekrardan altını çizmek istiyorum. Bu yaşadığımız durum olağanüstü bir durumdur. Kesinlikle bunu normalleştirmeyin. Çünkü anayasa çiğnenmiştir. Bir ülkenin yasaması, yürütmesi, yargısının yegane kaynağı anayasadır ve bu hiçe sayılmıştır. Ama merak etmeyin, insanlar salak değil. Umarım gereken cevabı sandıkta verirler diye düşünüyorum. Bir sonraki videomuzun konusu da zaten bu olacak. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz mutlu olurum. Ayrıca bir sonraki videoyu da kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Seçim hakkında konuşacağız. Benden bu kadar. Tek isteğim canınızın sağlığı. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.